sokaklarına.
Duy İstanbul dedik. Ee, inşallah İstanbul İstanbul duymaya başladı.
İstanbul'a neyi duyurdunuz?
<laughs> E, güzellik tabii ki, güzellik duyalım artık. E, yaz başladı. Nemi, trafiği, her şeyi. E, ne diyeyim? Bizi yoran her şeyin dışında güzellikler duysun İstanbul, güzellikler duyalım.
Bir Kıbrıs olarak çok da özlemiyorsunuz İstanbul'u galiba.
Ailem Kıbrıs'ta tabii ki. Bir tane evimiz var. E, git gel yapıyoruz. E, ama İstanbul'dayım çoğunlukla. İstanbul vazgeçilmezimiz ya her şeyiyle. E, ne diyeyim? Hüznüyle, yorgunluğuyla.
Peki şarkının geri dönüşleri daha birkaç gün oldu ama nasıl geldi?
Çok evet.
Sizin için şarkı nasıl?
Daha da çok erken, daha bir hafta olmadı. Ee, benim çok sevdiğim bir şarkıydı. Yani sözleriyle, içeriğiyle, sound'uyla. E, tam bir Ziynet Sali şarkısı. Ben zaten hani İstanbul'u çok seven bir insan olarak, sizler de biliyorsunuz İstanbul için e, şiirler, şarkılar çok yazıldı. E, ben de Duy İstanbul diye bir İstanbul şarkım var. E, güzel yani, her şey çok güzel, negatif hiçbir şey yok. Yaza sürprizlerim var tabii. <laughs>
Ne gibi sürprizler peki? Tekrar şarkı mı gelecek hemen?
Tabii tabii. Yani dönem hızlı üretim dönemi.
Ser verip sır vermiyor Ziynet Sali.
Ama yazın ortasında da inşallah böyle size sürprizlerim olacak. Yaza hazırız yani.
Ama bizi merakta bıraktınız şu an.
İşte bekleyin.
Yani sürpriz deyince bizim ufkumuz geniş.
Az kaldı.
<laughs> O kadar çok şey geliyor ki aklımıza.
<laughs> Bence de. Ne, ne geliyor mesela?
Bir sürü şey. Yani magazin sürpriz deyince her şey olabilir yani.
Ha biliyorum. Aa, ben de şarkıdan başka bir şey olur mu? Olur, müzik. Müzik dışında bir şey olur mu? Ben...
Şarkıdan başka bir şey olur mu? Müzik güzel müzik.
<laughs> Tabii müzik.
Şarkıdan başka müzik olur.
E tabii müzik dediğin şey sadece şarkı değil ki. Müziğin içinde olduğu,
Müzikal mi? Müzikal mi geliyor? Müzikal mi geliyor? Ne?
müziğin içinde olduğu çok güzel projeler var. Ee, onlar da çok güzel gelecek ve sizinle paylaşacağım tabii ki. Şu anda onun heyecanı var. Yeni bir challenge başlıyor.
Bir müzikal ve televizyon programı gibi şu anda hissediyoruz ama
Yani arada kaldık.
adını koymayalım mı?
Var gibi gibi. <laughs>
Geçtiğimiz haftalarda ev sahibinden aldığı tehditlerden dolayı mahkemeye başvuran Mine Koşan'la eczane çıkışı karşılıyoruz.
Bir takım vitaminlerimiz eksikti, onu aldım.
Allah korusun.
Biraz kız kardeşimi hafif üşütmüş. O yüzden onları hallettik. Dişçiye gidiyorum, randevum var Atabey'e.
Ee, geçmiş olsun, ben internette bir haber okudum.
Teşekkür ediyorum.
Ev sahibinizle alakalı biraz sıkıntılar yaşıyor.
Ama herkesin başı dertte bu yüzden. Herkesin. Mahkemeler bununla dolu. Herkes şikayetçi, herkes.
Tehditler aldığınız söyleniyor.
Evet doğru, o doğru.
Savcılığa başvurdunuz mu efendim?
Evet. Bu konuda konuşamam lütfen. Evet başvurduk, bu kadar konuşabilirim. Fazla konuşamam çünkü ee, konuşmam yasak.
Yeni ev arayışları başladım peki?
Var, bir şeyler var, bakıyoruz inşallah.
Azra Akın ve Nurgül Yeşilçay hararetli bir sohbetin içerisinde yemekteler.
Sonra keyifli bir şaşkınlıkla karşılıyor güzeller bizi.
Balıkçıda, balıkçıda böyle takılıyor.
Merhabalar.
Ne yapıyorsunuz?
Nasılsınız?
İyi, siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederiz. Azra Hanım nasılsınız?
Merhaba, iyi akşamlar.
Öyle kız kıza bir akşam yemeği dedik.
E, herhalde.
Kaysanıza beyler.
Çok sık göremiyoruz bu aralar sizi bir arada.
Takılıyoruz. Valla ben çalışıyorum, o yüzden göremiyoruz. Yoksa Azra arkadaşım yani.
Özlemişiz. Bir araya geldik.
Sosyal medya fenomeni mi olmaya başladınız?
Evet.
Çok güzel gidiyor.
Ya çok eğleniyorum ben.
Biz de izledikçe eğleniyoruz ya.
Ben bayılıyorum ya. Ben niye daha önce girmedim ki ben bu işe?
Sevdiniz. Sevdiniz.
Ben bayılıyorum. Ben sosyal medya fenomeni olacağım. Büyüyünce öyle olacağım. Ne oldu? Ne oldu?
Veda mektubu çekimleri nasıl geçti Nurgül Hanım?
Ya iyi bir sezon geçiriyoruz. Alanur çok fenomen oldu fakat abla çok dar giyiniyor ve çok topuklu giyiniyor ve zor.
Bu da yoruyor mu sizi?
Çok yoruyor tabii. Bütün gün topuklu ayakkabıyla sette durmak çok yorucu bir şey yani.
Şimdi şikayet edince baktım topuklu ayakkabımı giydiniz diye giymişsiniz.
Evet. Ama az topuk. Bak şimdi bu az topuk. Allah aşkına ayaklarımı çekmeyin.
Numara değil mi?
<laughs> Yani. Biz ne konuşuyorduk bu arada?
Diziyi konuş.
Diziden bahsediyoruz.
Ha evet. Ya Alanur çok dar giyiniyor. Çok dar kıyafetler giyiyor ve çok topuklu giyiyor. O biraz beni sıkıyor. Yoksa karakterine hastayım, bayılıyorum. Yani onu oynamaktan çok zevk alıyorum.
Bir unuttunuz belki ama bir evlilik planınız vardı. Bir üşeniyordunuz.
Değil mi?
Üşenmeye devam mı hala?
Galiba üşenmeye devam.
Bir yoruldunuz hemen sanki.
<laughs> Değil mi? Çöktüm değil mi? Galiba olmayacak o iş ya. Bilmiyorum ki yani.
Ayrıldınız mı yoksa?
Yok hayır. Aa! Enişten.
Ertelemeye mi alıştınız yoksa?
Eniştemiz hepimiz. E, galiba alıştık. Böyle ya bilmiyorum. Galiba ben evliliğe üşeniyorum. Yani gerçekten üşeniyorum. Hani eskiden şeydi belki de ufaktan üşeniyordum. Şimdi galiba büyük büyük üşeniyorum.
Kim kalkıp evlenecek şimdi gibi.
Heh, şimdi daha da şeyiz yani. Yani ekonomik kriz de girdi işin içine falan. Artık iyice üşeniyoruz. Hep beraber üşeniyoruz. Bence bütün toplumca üşeniyoruz evlenmeye.
Bu keyifli sohbetin ardından kahkahalarla uğurluyoruz ikili arabalarına ve rotamızı Etiler'e çeviriyoruz. Rol aldığı dizi geçtiğimiz günlerde final yapan Nehir Erdoğan, karne alan yeğeniyle alışverişe çıkmış.
Karne günü, evet. Nasıl geldi peki karneler?
Nasıl geldi karne?
Ee, hepsi çok iyi.
Ne olmak istiyorsun peki?
Evet. Yani her zaman değişiyor.
Böyle
Evet.
Falan gibi oyuncu olmak ister misin?
Yani.
Neden olmasın?
Yalı yalı.
Kendi karar verecek. Kendi
Evet.
Şimdi bir karne gezintisi herhalde ödül, ödüllendireceksin herhalde birazcık.
karar verecek vakti gelince daha.
Evet.
Bu arada Nehir Erdoğan alışveriş stiliyle bile dikkatimizi çekmeyi başardı. Formuna her zaman dikkat eden oyuncu çok hoş bir stile sahip.
Var mı bir tatil planı?
Tabii olmaz olur mu? Şimdi birazcık denizciyiz ya biz. Çok seviyoruz ikimiz de.
Evet.
Atlas da ben de. Biraz şöyle denize doğru gideceğiz artık.
Evet.
Oyuncu Görkem Sevindik dün Bebek'te motosikletiyle seyir halindeyken yanındaki aracın aniden kapısını açması sonucu kaza yaptı. Kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye giden Sevindik'in elinde kırıklar oluştuğu ve alçıya alındığı öğrenildi. Biricik yapımcımız Eylem İpek geçtiğimiz gün doğum gününü kutladı. Acun Ilıcalı da Eylem İpek'i doğum gününde yalnız bırakmadı.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Dünyaca ünlü Amerikalı şarkıcı Dante Thomas, iş insanı Muhammed Gömük'ün özel davetlisi olarak Türkiye'ye geldi.
I came for his birthday. I wasn't gonna miss it.
Dünya starına çiğ köfteli karşılama. Dante Thomas doğum günü partisinden sonra çiğ köfte partisine de katıldı.
Dante.
Yes.
This. Bulgur. Hı. Risot.
Mm-hmm.
Çiğ köfte.
Çiğ köfte İbrahim Tatlıses. Ah, okay.
Okay.
Cool. Yeah. Super. Wow.
How is it? Hot?
It's great. Yeah. Wonderful. I love hot stuff.
Şevval Sam yeni albümü Rock Severiz'i geçtiğimiz akşam düzenlediği lansmanla tanıtmıştı.
Yani fikirler genelde benim içeriden bir patlama yaratıyor ve onun peşinden gidiyorum ve ke- kayıtsız kalamıyorum. Yine öyle bir fikirdi. Bence geç bile kaldım çünkü e, süreç uzun sürdü. Yoksa ben bunu geçen sene muhtemelen çıkarırdım. Kafamdaki çok netti. Yapmak istediğim şey şuydu yani <clears throat> biraz alışkanlıkları kırmak, biraz o konfor alanlarından çıkmak, biraz yeniden keşfetmek. Bütün bu şarkılar bizde iz bırakmış, bütün hikayemizde, e, anılarımızda, aşklarımızda, tarihimizde iz bırakmış, e, çok ciddi anlamda hayatımıza imza atmış şarkılar.
Rock şarkıları Alaturka ile buluşturduğu akşam Şevval Sam dört yüz